Şimdi size Karl ve İnternet Avrupa dayatması, yani Avrupalılar neden ABD'de Mac kablolu modem sistemine geçmesi istiyor? Neden böyle bir dayatıyorlardı? Şimdi Avrupa'dan gelenler oluyordu ABD'de. Haliyle şimdi önceki videolarda biraz bahsettim. Hani modemle ulaşılan sitelere çanaklar ulaşamıyor. Çanakların girebildiği sitelere modemler giremiyor. Bu ikisini hani bir şeyde olunca ki bunu hani Avrupa'da dedim askerler en son hani çanakla internete girerken siviller modemle giriyordu. Çünkü askerler modemle internete girince deşifre olmuşlardı. Askerler sıkıntıydı. O yüzden yasaklandı. Askeri üslerde bu kablolar döşenemez diye kurallar geldi. Avrupa'da koyuldu bu kurallar. Ama sonra işte orada aynı siteye şey yapınca problem çıktı. O ara, o dönem yazılımla bu problemler aşılamamıştı. Tabii bu o ara olan şeydi. Yani Avrupa dayatmasının temelindeki şey Avrupalılar Avrupa'da girebildikleri sitelere Amerika'dan ulaşamıyorlardı. Bu yüzden Avrupalılar Amerika'ya gelip duruyor. Evleri var artık neyse. Bunlar Avrupa'da girebildikleri sitelere girmek için Amerika'ya modem sistemine geçmesini istiyordu Amerika'nın ve Amerika'ya şey kablolarını işte Mac kabloları döşettiriyordu Avrupalılar. İşte Avrupa'nın modem dayatmasının arkasındaki özellikle halk kısmının, halkın arkasındaki ki işte bir şimdi dedim yani bu asker kafasında bunların daha çok ama halk kısmında biraz kafa buydu. Bunlar Avrupa'dayken girebildikleri sitelere Amerika'ya gelince giremiyorlardı. Çünkü ABD'de modem sistemi yoktu. Mac kabloları yoktu. Bunlar da ABD'deki evlere modem Mac daha teknolojik. Mac'le o siteye giriyoruz. Bak çanakla giremiyoruz o siteye falan. Bunlar küçük akıllarıyla kendi akıllarınca diyeyim modemin daha teknolojik olduğunu düşündüler. İşte bu yüzden ABD'de evlere kafalarına göre döşeme iş kafasına büründüler ve ABD'de Mac kablolu şeyler döşeyip durdular yani Avrupalılar. Kendilerince döşemeye çalıştılar yani. Olan şey buydu. Avrupa neden ABD'nin modeme geçmesini istiyordu? Sivil kısmı, halk kısmının derdi buydu. Avrupa'da girebildikleri sitelere çanak antenle bağlandıkları internette ulaşamıyordu bu sitelere. O yüzden ABD'nin de modem sistemini geçmesini istiyordu Avrupalı siviller diyeyim. İşte Avrupa dayatmasının en temel arkasındaki en saf diyeyim yani. <laughs> En saf şey buydu. Ama öyledir durum. Yani normal çanakla bağlandığında ulaşabileceğin siteler başkaydı. Modemle bağlanınca ulaşabileceğin siteler başkaydı. Bunlar aynı siteye ulaşınca işte orada problem çıkıyordu ve bu problem o dönem yazılmadı, aşılamamıştı. Bu yüzden yani Avrupa'da da öyle oldu. Hani çanak Avrupa'daki askerler çanakla anca başka sitelere girerken siviller modemle başka sitelere öyle karar verilmişti en son Avrupa'da. İşte Avrupa'nın sivillerinin meselesi buydu.
Yani ABD'deki siteler şeydeki siteler kadar şey değil miydi? Kaliteli değil miydi? Kaliteliydiler ama burada hani tabii şimdi bu Avrupalı siteler, hani bunlar da Avrupalı, kendi sitelerine girmek istiyorlar. Orada o tanıdığı oluyor. Onu o tanıdığının sitesine ulaşmak istiyor. ABD'deki site, hani burada dil farklılıkları var. Yani sanırım Avrupalıların kullandığı İngilizce kelimeler diyeyim ya da neyse. Ki burada hani İngilizce olarak düşünmemek gerek. Şimdi Alman da gelebiliyor. Almanca biliyor. Almanca siteye ulaşamıyor. Amerika'da sadece çanak ki ABD kullanıyor. O da İngilizce siteler yani, anlatabiliyor muyum? İşte böyleydi yani. O yüzden Avrupa siviller dayatıyor yani. Yani Almanya'daki Alman sitelerine ulaşamıyoruz diyorlar mesela. Yani Almanca sitelere ulaşamıyor. İngilizce uğraşıyor. Alman da geliyor. Fransa geliyor. Fransa'dayken Fransız sitelerine girebiliyor ama çanakla bağlandığı için o Fransız sitelerine ulaşamıyorlardı. Şimdi bunlar Amerika'ya gelip Amerika'da da modem olsun, o sitelere Fransız sitelerine ulaşabilelim diyorlardı Fransızlar. Anlatabiliyor muyum? ABD'deki siteler çanağı o ara ABD kullanıyor ya da kim kullanıyorsa çanakla o siteler başka siteler. Tabi Brezilya mı diyeyim yani. Şimdi AB çanakla internete giriyor. Çanak sistemi internete giriyor. İngiliz siteler aile çoğunlukla İngilizceydi. Sanırım bir de Brezilya, yani Portekizce ve İspanyolca siteler vardı. Onlara da ulaşabilirdi ama mesela Fransız siteler çok azdı. Hani Portekizce veya Brezilya'nın dili Portekiz ya da hatta İspanyolca siteler daha fazlaydı. Ondan sonra Alman ülkelerinin dillerinde siteler vardı. Hani anlatabiliyor muyum yani? İşte Avrupalıların modem dayatması yaptı ABD ama işte sivillerin o masumane dayatmaların ardındaki o masumane <laughs> diyeyim şey budur. Tabii şimdi durumları anlattım tabii. Ben orada hani dedim biz rütbeler olarak biz çanakçıyız yani. Anlatabiliyor muyum? Durum bu. Çanak babında Çin de çanakçıdır. Yani Çin İngilizce siteler, İspanyolca ve Brezilya'nın konuştuğu dil Portekizce siteler ağırlıklı. Çanakla ulaşabildiğim siteler bu dilde ağırlıklıydı. Diğer Fransız olsun, Almanca olsun falan bunlar daha azdı. Öyle diyeyim. Bunlara bir de şey durum da var. Dediğim gibi bu Avrupa'da bir site vardır. Tanıdıkları falan ama o siteye gitmek istiyorlar ama ABD'ye gelince bunlar o siteye ulaşamıyor işte. O siteye modem, ABD'de modem olursa biz o siteye yine girebiliriz ABD'den diyorlar. O yüzden ABD'de onu bu evlere Mac kabloları döşetmeye falan kalkıyor bunlar. Anlatabiliyor muyum? Tam olarak bu. Avrupa dayatmasının ardındaki temel budur. Tabii biz ABD'liler olarak tabii böyle bir şeye tabii ki de şeyiz yani. İzin vermiyoruz yani. Kurallar gereği yasak yani. Karar alındı yasak.
Dedik yani ben oradaki durumu anlattım yani şey olarak hani ya, rütbeler olarak dedik ki yani modeme geçer geçmez Avrupa'nın maşası oluruz. Kesinlikle hainlik yönümüzün bir durum olur yani izin veremeyiz böyle bir şey dedik. Öyle karar alındı ve modemi biz ABD'ye sokmamaya özen gösteriyorduk. Ama Avrupa neden modem dayatıyordu ABD'ye? Öyle. Avrupalıların da ABD'de evleri falan vardı. Geliyorlardı arada. Gelince de Avrupa'da girebildikleri siteye giremiyorlardı. Burada girebildikleri işte bu Fransa, Almanya'da öyle bir problem vardı. Hani bunlar ya İngilizce ya Çince ya İspanyolca ya Portekizce sitelere girebiliyordu. Almanca siteler azdı ya da gelişmemiş, daha çürük çarıktı, öyle diyeyim. Ama bu İngilizce, çanakla ulaşabilen İngilizce, Portekizce, Çince siteler gelişmiş sitelerdi. Çanak oydu. Bu Alman ve Fransızların derdi biraz böyle bir şeydi. Hatta İspanya ve İspanyalıların böyle bir durumları vardı. Bu Arap yani Güneylilerin de derdi Avrupa siteleri, Güneyliler de Avrupa sitelerine girmek istiyordu. Onda yani Güneyler İngiltere ve Çinlileri pek Çinli şeyleri sevmiyor. Bunlar ya Fransa'ya, Güneyliler o Fas olsun. Onlar da ya Fransa'ya meyilliydi daha çok ya da İspanya'ya ne meyilliydi yani ya İspanyolca ya Fransızca öyle bir şey yani. Güneyliler de aslında yani Araplar da biraz Avrupa'msı düşünüyor. Yani modemci biraz oradan onlar da o kafada. Yani dil olarak hani onlar konuştuğu dil olarak bunlar da daha çok yani biraz İngilizce neyse ama bunlar da hani yine Avrupa modeme bir kayıyorlardı ama nedenini bilmiyorum yani. Bunlar da Avrupa sitelerine girmek istiyorlardı. ABD'lilerle çanakla yani çanakla ulaşabildiği siteleri tercih etmektense modemle girilebilen siteleri tercih ediyordu bu Güneyliler. Bunun nedeni şimdilik bir şey diyemeyeceğim. O tabii derim hani o zaman soruşturmuşuzdur ama şimdilik bir şey diyemeyeceğim yani. Avrupa neden modeme ABD'nin modem kullanmasını istiyordu? Ardındaki durum buydu. Teknolojik değildi modem. Modem teknolojik bir şey değildi. ABD'de çanak daha teknolojikti. Modem teknolojik değildi. Ama hani <laughs> şey yani aşağı çekmek olayı vardır yani. Seni, yani arkadaşın seni hani çeker aşağıdaysa aşağı çeker. Yani öyle bir şey değil. <laughs> Öyle bir şey yani teknolojik değildi ama aşağı doğru Amerika <laughs> çekiyorlardı. Tabii benim neyse ki çok büyük adamım. Hani ben olmasam çok kolay çekilirdi ama sayemde <laughs> tepede biraz da durabildi ABD yani. Çin'in modeme geçmesine imkansız. Hani Çin de akıllı. <laughs> Yani orada bir olaylar var. Çinlilerle görüşmeler olmuş. Yani Çin Avrupa'da ya da Ruslarla birlikte Çinlere teklifler gitti hani modeme geçme. Çin amına korum ne modemi lan modem ne? Biz daha teknolojiyiz amınıza korum. Yani çünkü Çin hemen senin tek modem dandik, biz teknolojiyiz, siz bizim düşüreceksin. Hani siz bir aşağı çekmeye çalışıyorsun değil mi? Ben amına korum yaptı Çin. Çin çok akıllı davrandı orada. Öyle olaylar çıktı. Çin sert yaptı. Hani ABD, ya ABD biz de biraz sert yaptı ama Çin bizden daha sert yaptı. Yani biraz da haklı yani anladığım için öyle yapmasında.
O Çin'de öyle oldu. Yoksa biz böyle ABD, Brezilya, Çin, biz böyle çanakçıyız. Çanak takılıyorduk. Çanak daha verimliydi değil mi? Biz ABD internete para ödemiyoruz. Hani Avrupa modeme geçtiler. Herkes internete para ödemeyi falan da başladı. Biz beleşe ya birçok yerden ya çanağın olduğu birçok yerde kablosuz olan Nancy diyoruz kablosuz, Wi-Fi demiyorduk. Yani onu çekiyordu yani mesela, anlatabiliyor muyum? İşte durumlar böyleydi. Avrupa'nın dayatmasının ardındaki temel etmen de buydu. Videonun başından beri söylediğim şeydi yani. Avrupa'da modemle ulaşabildiğiniz siteler ABD çanakla giremiyordunuz. Bunlar Avrupa'dan gelen kişiler de Avrupa'daki sitelere girmek istiyorlardı. Bu yüzden ABD'yi de Mac kabloları döşetmeye kalkıyorlardı ve ABD'de modem kullanmaya falan çalışıyordu bunlar. Şimdi Güneyliler neden modemci oldu? Oraya da onun da bir şeyi var ama bilmiyorum, öyledir. Yani bu Fas olsun, şey olsun, oralar hep modeme geçmeye eğilimindeydi. Yani bunlar da modemle ulaşabilen siteleri tercih ediyorlardı ama bunun nedenine dair de şimdilik bir şey diyemesem de öyle bir durumdu. Ama muhtemelen biliyorumdur. Hani bunların da bir nedeni vardı Avrupa modemi tercih etmesi ama durum bu. Burada zaten en büyük internet kullanıcıları şey olarak ABD, Brezilya ve Çin'de çanak üzerinden internette şey yapıyorduk. Durumlar böyle. Brezilya ile ilgili diyebileceğim şöyle bir şey var. Bu da bir ara böyleydi. Brezilya'da televizyondan çok bilgisayar vardı yani. Anlatabildim. Bir ara böyleydi Brezilya'da. Hani çünkü ben yani anlatabildim.